Herkese selamlar. Uzun zamandır çekmeye çalıştım. Daha doğrusu çekmek istediğim bir video vardı. Hem bilgilendirme amaçlı hem de rehber amaçlı. Gruplarda ya da YouTube'da araştırmalar yaptım. Yani şunu gözlemledim. Birçok kişi kendi sunucusunu açıp kendi web sitesini yükleme konusunda zorluk yaşıyor, problem yaşıyor. Aslında bu süreç o kadar uzun veya karmaşık bir süreç değil. Basit bir şekilde ilerleyeceğiz. Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Takıldığınız yerde soru sorun ya da yorum yapın. İlerleyen süreçte ben tekrar yorumlara cevap vereceğim. Şimdi öncelikle Google Cloud sunucuyu kullanacağız. Platformda en üstte konsol kısmında yeni bir proje oluşturacağız. Ben oluşturmuştum zaten. İlk etapta burada bir proje oluşturmanızı sağlıyorlar. Kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz vesaire. Ödeme için hem sanal kartını kullandım ben. İçinde yüz liralık bir bakiye olan ki zaten içinden belli bir miktar kesip tekrar bunu geri iade ediyorlar. Bu süreci yapıp kaydettiğinizi düşündüğüm için şimdi şöyle buradan işlem tamamlandı. Tekrardan aynı adımlarla devam ediyorum. Euro bir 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 diye Central biri seçtim. Aşağı doğru iniyorum. Zaten burası seçili geliyor. Çift çekirdeğe dört gigabaytlık RAM. Aslında bunu otomatik atıyor. İlk önce bir ile başlıyor da sunucu yetersiz kalınca ikiye çıkıyor. Boot disk kısmından Ubuntu'yu seçeceğim. Bize hangisi diyor? yirmi olur ya. on sekiz diye yazıyordu ama yirmide çalıştırdığımı da biliyorum. yirmi gigabaytlık bir alan belirledim. Tekrar dediğim gibi kontrol paneli için ve internetten erişim için H T T P'lere onay veriyorum. Yani seksen portlarının açılmasına izin veriyorum. Tekrardan oluştur dedim. Sunucu oluşturmasını bekliyorum. Evet, sunucum oluştu. Tekrardan giriş yapacağım. Evet, girişimizi yaptık. Clear komutuyla arka planı silelim tekrar. Sudo tire i ile root girişini aldık. Bir deneyeceğim.
Tamam, güzel. İkinci komutu aldık. bir deyip devam ediyorum. Tekrar bir dedim. Tekrar enter. Bütün bileşenler yüklensin, evet. MySQL yeniden yapılandırmaya gerek yok. No diyorum. Varsayılanla devam edeceğim. Burada tekrar enter deyip P H P yüklensin, evet. Yükle. Yes deyip tekrar devam ediyoruz. <clears throat> Kurulum işlemimiz başladı. Burası biraz uzun sürüyor. Evet, kurulum işlemimiz bitti. Bayağı bir uzun sürdü. Hem işlemciden kaynaklı, yani minimum bir işlemci tercih etmiştik. Hem RAM'den kaynaklı. Şimdi kurulum bitti. Sunucuya reboot atacağız ama öncelikle şifre bilgilerini not almamız gerekiyor. <clears throat> Genelde birden yediye kadar oluyordu önceden de. Şöyle kendi otomatik bir şifre oluşturmuş. Şöyle bir kayıt alayım. Panel bilgileri diye. Şöyle panel bilgilerini kaydediyorum. Sunucu reboot komutuyla yeniden başlatıyorum. Şimdi sunucuya gireceğiz. Şöyle I P adresimizi daha önce oluşturduğumuz sunucumuzun kopyalıyorum. iki nokta üst üste seksen doksan portuyla sunucuya giriş yapacağız. Tabi açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı. Şöyle portumuzu deniyoruz. Büyük ihtimal port açık değil. Yani otomatik kendisi açıyor normalde de. Verdiği U R L'yi bir deneyelim. Olmazsa port açacağız. Evet, büyük ihtimal port kapalı. U R L dedim. Biliyoruz. Burada seksen portun açık olduğu kısımdan onaylıyoruz. Şu alan aynı. Tek kısmımız aynı. Şu kısma şunları araya virgül bırakarak ekliyoruz ki seksen port ekli olduğu için. Save diyorum. Bizim için önemli olan port seksen seksen.
En son olarak da son kısma seksen doksan portunu ekleyeceğiz. Şöyle tekrar editledim. Virgül bırakarak seksen doksan portunu da ekledim. İzin vermesini bekliyorum. İşlemimiz tamam. Tekrardan sayfayı yenileyeceğim. Ve sunucumuzun paneline giriş yapmış bulunmaktayız. Şöyle izin verdiğim admin <clears throat> şifre zaten oluşturdu. Dili Türkçe seçtim. Ve ilerliyorum. Şu an sunucum açık. Kontrol panelim çalışıyor. Burada yapacağım başka bir işlemim kalmıyor. D N S yönetimi var ki bunu Cloudflare üzerinden yapacağız.